Ayağını
Evet, büyük kayayı söktüler yerinden.
çıkar hemen.
İleriden at. Bırak.
Bak ayağına döndü.
Dur. Şunun üstünden attırmamız lazım. İsmet Usta. O tarafa doğru. Şöyle. Heh.
Elini sıkıştırma usta.
Tekrardan. Sakin sakin. Ya Allah. Haydi bismillah.
Orada kalsın.
Orada kalsa da olur.
Kalmasın bunlar tak tekrar.
Daha iyi, daha iyi. Daha sonra uzak. Ha en sonunu bırak.
En son tuzak yaparız orayı.
En sonunu bırak. Evet.
Çok derin demek ki ya.
Derin. Zaten hemen şurada altın tuzağı var.
Arkadaşlar şu içerinin kavisini göster.
Gözüm korktu. Evet.
Gel abi gel.
Şu içerinin kavisini göster. Özel murçla yapılmış bir yer burası. Şurayı göster.
De aşağı doğru.
Bak. Dibi de oval. Bildiğiniz şey gibi. Futbol topunun içi gibi hani.
Çanak gibi yapmışlar burayı.
Leğen gibi.
Leğen gibi, futbol topunun içi gibi böyle yuvarlak.
Bidon gibi.
Altın tuzağı.
Evet.
Şimdi yüzyılların birikimini buradan çıkaracağız Allah'ın izniyle.
Bakalım ne verecek. Kısmet.
Herkese bol serler, bol nasipler.
Seviliyorsunuz. Tüm altın sevenlere selam olsun. Bekleriz arkadaşlar. Buyurun gelin. Adana'ya da gelin. Her yere gelin.